Mercan Adası'ndan herkese iyi akşamlar. Size kısaca teknenin tepeden tırnağa neler yaptığımla ilgili bir video çekmek istedim. Yani ben tekneye geldiğim zaman neleri açıyorum, neleri boşa çıkarıyorum. Tekneden çıkarken de neleri kilitliyorum, neleri düzeltiyorum, neleri bağlıyorum, nelere dikkat ediyorum. Bununla ilgili size bir kısa bir video. Şimdi en baştan en sona kadar devam edeceğiz. Hiç düşünmedim. Direkt önüme çıkan her şeyi, benim kendi yaptığım her şeyi size tek tek açıklayacağım. Ben bunları tercih ettim, niye yaptım falan filan gibi. Şimdi sanal çapamız burada. Sanal çapa için bakın ben yeni bir tesisat çektirmedim. Buradan bir bağlantı tesisatım yok. Buradan elektrik kablosu gelmiyor. Önceki teknelerimde her zaman şuradan bir tesisat kablosu çıkarttım. Buradan bağladım. Direkt aküye e, bağlantı yapıp sanal çapımı kullanıyordum. Ama o zamanki LiFePO teknolojisi yoktu. Sonra LiFePO teknolojisi ne diyeceksiniz? Ama şu kilidi söyleyeyim. Bu kilitleri de ben tekneme özel kendim yaptırdım. LiFePO teknolojisi işte bu. Taşınabilir yüz amper akü. Nasıl taşınabilir yüz amper akü? Ciddi anlamda bakın hafif. İnanılmaz hafif. Şuraya da bir yalıtım falan yaptım. Buraya bir bot şalter koydum. Direkt alıyorum. Kablomu direkt bağlıyorum. Ee, işimi gördüğüm zaman da birazcık nem görmüş. Buraları e, gres yağı sürmek lazım. Bu nemi de görmesi normal tabi. Burada da bot e, şalterim var. Bu şal bakayım bu şalter de şunun kafasına takılacak. Gereksiz bir şey ama olsun. Bunu taktığım zaman çalışıyor. Bastığım zaman da altmış amper elektriği kesiyor. Bir tane normal on metreye kadar hani teknemizde bulundurmamız gereken şeylerden biri de bu şu çekiç, çekiç olayı. Çekiçtir, tornavidadır falan ya. Neyse, bir tane de şöyle bir çapam var. dört metre zincirim var. Zincirimin kalınlığına bakın. Zincirimin kalınlığı çok önemli. Arkadaşlar ince zincirle yani normalin iki üç katı zinciri atarsanız o zaman e, çapa tutturmanız daha kolay oluyor. Böyleyken böyle kalın zincir kullanmanız lazım. Bakın ne kadar kalın. Direkt ağırlığıyla duruyor yani. Öyle diyeyim, havalar düzgünken.
Yani on metreye kadar bu çapayı çekmek benim için kolay. on metreye kadar dedim ben bunu kullanırım. on metreden sonra da bunu kullanırım dedim. Zaten bunu kullanıyorsam balık avındayımdır. Ee, bunu kullanıyorsam da keyif zamanındadır. Zaten şurada bir sistemli süper bir e, makara koymuşlar buraya. Bakın ters çeviriyorsunuz. Tıp boşa çıkıyor. Zinciri şuraya oturtturuyorsunuz ve çekiyorsunuz. Bunu bilmediğim için ben e, birazcık buralara zarar verdim. Zaman içerisinde öğreniyoruz. Bu şekilde girdi. Bu da ağırlık merkezi aşağıya düşsün diye şöyle yapmışlar. Şu ağırlığı aşağıya verdiği zaman da buradan düşmüyor, çıkmıyor. Kilitliyor. Burada çapayı da kilitleyebiliyorsunuz yani burada. Ama benim için şu haldeyken bile çıkmıyor zaten bu. Buradan da kurtulmuyor. Kurt, bakın şurada şu şekilde kurtulabiliyor sadece. Şu şekilde durduğu zaman da işimi görüp tekrar bunu buradan kapatıyorum. Halbuki buna benim için gerek olmadığına şu an şöyle bir karar verdim. Hatta videoda ne kadar doğal olduğumu görürsünüz diye de şu an karar verdim. Şimdi buraya bir tane buraya, bir tane buraya çubuk takabileceğim. Yani buraya çubuk takıp böyle şu tentenin uzatmasını öne gerdirebileceğim iki tane e, şunlardan taktırdım. Bunları kendim satın aldım. Viyaboat'ta bunların tam tersi var. Dışa doğru böyle. E, yandan sıkıştırmalı. Onlar da güzel. Ama benimki böyle daha düz. İçe doğru oturuyor. İçinde deliği yok. Yani buradaki suyu tahliye ettiğin zaman zaten sıkıntı yok. Uuu, balıklara bak. Olta atsak balık alacağız ha. Neyse. Buraya koyduğum çubuklarla bunu gerdiriyorum. Bu bir. Geceleri buraya sinema sistemini koyup şurada şöyle geriye doğru biliyorsunuz şu şekilde yatıp sinemamı seyrediyorum burada. Şurada önümde sin- sinema perdesi oluyor. Benim Instagram'da takip edenler varsa görüyorlardır. Videolarımda da var. Yani şimdi şu tiklerin hepsi değişecek. Konuştuk. Orijinalini alıyorum Viyaboat'tan. Ee, bunları kendim yaptım. Çok memnunum. Ama görüntü güzel değil. Görüntü güzel olmadığı için Viyaboat. Ben şimdi Marmaris'e gideceğim. Bunları Viyaboat'ta değiştireceğiz. Hmm, şunları da ben yaptım. Viyaboat tesisatını çekti. Şu ışıkları ben taktım. Işıkların üstü hemen oksitlendi. Gitti buraları. Tabii ki ucuz olduğu için. Ama iş görmeye devam ediyor. Su geçirmiyor. O yüzden değiştirme gereği duymuyorum. Burası da Instagram'dan bilenler için bayağı güzel bir görüntüye sahip oluyor.
Ufak dokunuşlar. Şunları da ben değiştirdim. Viyaboat'ta bu şeyler yoktu. Ee, tente sabitleyiciler. Bakın bu tenteyi böyle çok sıkı bir şekilde sabitlemek için kamyoncu düğümü gibi böyle bakın aşağı gerdiriyorsunuz. Aşırı gergin. Yani bırakmıyor. Geriye bırakmıyor. Bunu böyle bakın bu malzemeyi şöyle geriye bıraktığınızda hop bırakıyor. Evet. Benim yaptığım şeylere devam edelim. Ya aslında hiç gerek yoktu ama şuralara da silikon çektim. Ee, şuradan geliyorum. Olta tutucularını taktım. Bir de teknenin beni takip edenleri var biliyorsunuz. Buralara şu tutamakları ben koydum. Şurayı bakın şöyle bir, iki, üç, dört şeklinde şu vidalardan bulamadım. Yeni vidalar takacağım. Şuralar sabit olacak. Daha sağlam olacak. Şu tutamak bu bir. Bu tutamak iki. Bu şekilde sağlam bir şekilde. Buralarda bir şey takabilmek için, kamera takabilmek için, işte korna takabilmek için kablo tesisatı çektim. Ama bunun içinden daha geçiremedim bunu. Bunlar da benim çamaşır iplerim. Yani çamaşır tutacaklarım, mandallarım. Onları da taktıktan sonra burayı da acayip bir şekilde kullanıyoruz. Ya, yani inanılmaz. Bu şekildeyken buraya her şeyi koyuyorum ben. Yani acayip bir e, buraya hatta ben bir kutu bile koymaya düşündüm. Hani içine koyduklarım buradayken böyle harika durur diye. Gerek görmedim sonradan. Bakın şu stopu yaptım. Dedim ki bu kalktı. Böyle duruyor. İçinden çıkarken de kafama düştü. Ama işte burada şu sistemi yaptığın zaman, Cüneyt yaptığı zaman da hop hop şimdi düşmüyor. Bu şekilde bir sistem yaptım. Buraya göz koydum. Cep kullanma cebimizi koydum. Şuraya bardaklık koydum. Sağ olsun Viyaboat montajını yaptı. Bardaklığın bir tanesini buraya koydum. Bir de şurada oturduğunuz zaman bakın şu şekilde videonun görüntüsünü hiçbir zaman durdurmuyorum, o yüzden kusura bakmayın. Oturdunuz ve balık, balık avı yapacaksınız bu şekilde, değil mi? Salata, bardak, bardağın koyduğun tabak. Bunu da ben yaptım. Viyaboat'a montaj yaptırdım. Ama her şeyini ben yaptım. Gerçekten çok mutluyum. Bu da çok güzel oldu.
Kendim yapmadım ama Viyaboat'un şu cepleri inanılmaz zevkli. Her şeyi oraya atıyoruz, her şeyi. Hatta bir şişe suyu koyduğunuz zaman su ısınmıyor. Yani en azından içilebilir durumda oluyor. Buraya da bir tane bundan yaptım. Alttan tabi gerdirmek gerekiyor. Buraya bir tane bardak tutucu yaptım. Bu Pfeiffer'ları Viyaboat'tan rica ettim. Hemen yaptılar. Zaten onların en çok yaptığı, en iyi yaptığı işlerden birisi. Şu arka tarafa oturma yerlerine işte bu tikleri ben yaptım ama hepsi değişecek. Bu tiklerin değişmesi için konuştuk demiştim. Evet, ee, şimdi mesela ben bu tekneye geldiğim zaman dedim ki neyleri boşaltıyorum. İşte bu şekilde bir durum var. Şu puf hayatımızı kurtarıyor. Gerçekten şu e, itiviti şişiriyoruz. Keyifle kullanıyoruz. E, yatak uzatma sistemimiz var. Bakın en başta size anlatmadım. Viyaboat ilk defa bana yaptı. Yani aslında zaten projelerin içerisinde vardı ama ben direkt istediğim için ilk defa bana yaptılar. Şuraya bir yatak uzatma sistemi yapılıyor. O yatak uzatma sisteminde tahtası var ve minderi var. Onu da buradan çıkartıyorum. Ya burasını boşalttığım zaman içerisi çok ferah bir sisteme geliyor. Ama işte bakın tuvaletim şuraya oturuyor. Bu minder biraz büyük. Bunu her zaman söylüyorum. Viyaboat'a da söyledim. Minderi küçültecekler. Daha doğrusu bölmeleri lazım diye düşünüyorum. Onların kendi tercihleri, belki de e, yapmayabilirler. E, şurada bir kaptan koltuğumuz var. Onu çıkartıp buraya koyuyorum. Ben burada e, şeyi tercih etmedim. Hani yemek yapılan sistemi tercih etmedim. Şöyle bir kontrol panelim var. Kontrol panelimi kapatmayı unutmuşum. O yüzden hemen onu da kapatırken size kendi yaptığım şeyleri gene göstereyim. Şimdi artık Viyaboat da bence bunları yapıyor. Şunu ben kendim yaptım. Şunu ben kendim yaptım. Hatta duş sistemini ben kendim yaptım. Viyaboat'tan duş sistemi almadım. Yalan yok. Bana pahalı geldi. Şimdi bakın şurada bir şey göstereceğim şimdi size. Görüntü nasıl? Bakalım bir görüntü nasılmış. Hemen bir bakıyorum. Oo, kapkaranlık. Burada ışığı açma şansımız şu an için var mı? Yok herhalde. Bunu bilgisayarla açarız. Bakayım. Bir şey göstereceğim size bir saniye. Telefonun ışığını alalım.
Evet. Şimdi bakalım. Evet. Arkadaşlar bakın şurada bir sistem var. Bu sistem e, direkt şeyi kesiyor. Motora gelen elektriği kesiyor. Sonracıma şunu denizden buldum. Bunu ben yapmadım yani. <laughs> Bir tane de artı kutba gelen elektriği buradan kesiyorum. Bu birazcık ilkel bir yöntem. Şuradan kestim. İlkel bir yöntem. Bir tane de şu sistem var. Bu sistemde de e, hem iki aküyü bir araya bağlıyor, hem iki aküyü bir arada ayırıyor. Nasıl diyeceksiniz? Onu da ben şu şekilde yapıyorum. Mesela tamam, e, normal şartlarda bağlı bırakmam gerekiyor. Ama bu sefer aküye giden elektriği kesemediğim için şu eksi kutupları şurada birleştirdiğim zaman o direkt aküler birleşmiş oluyor. Ee, şöyle oluyor. Akünün bir tanesi şarj olduktan sonra jel aküyü de şarj etmeye başlıyor. Yani bir akünün elektriğini kesip diğer aküye geçip diğer akünün de şarjının olmasını sağlıyor. Bakın mesela şu an on iki nokta altı şarj vardı. Kapattım. Onu da kapattım. Ee, mesela sizin kendi motor akünüz yolda şarj oldu ve bundan sonra artık şarj olamıyor. Devamlı şarj geliyor değil mi? O fazla gelen şarjı alıp diğer jel akünün şarjında kullanıyor. Yani bot shelter gibi çalışıp ama elektronik olarak çalışıyor. O da harika bir şey. Yani müthiş bir şey. Onu da sağ olsun Hubmarine'deki Melih Bey'den aldım. Melih Bey böyle e, e, inovatif hareketlerde inanılmaz bir adam. Gerçekten e, bana bunu öğretti. Ve dedi ki Cüneyt bak böyle bir şey var. Bunu gel, gel al. Teknende kullan. E, çok memnun kalacaksın dedi. İyi abi dedim. Deneyelim. E, şey yaptık ve gerçekten memnun kaldım. Ha sadece e, ben bir bot şalter kullanmadığım için bu hani basit elektriği kesme sisteminden dolayı e, iki akü birbirinden ayrıldı. Yani mesela bir akünün eksisini kestiğim anda öteki aküden devam ediyor. Çok komik değil mi? Yani öteki eksiden devam ettiği için e, motor çalışmaya devam ediyor. Aslında sistemin amacı bu. Yani siz bir tane akünüzde e, güç kaybına yaşadıysanız elektrikleri açtınız, müzik dinlediniz ve e, hiçbir şekilde şey kalmadı artık. Hani e, akünüzde marş kalmadı. Diğer aküye otomatik olarak bağlanıp marşı basıyor. E şimdi ben de istiyorum ki buradaki elektrik sistemini keseyim. Hani buradan elektrik olmasın. Şöyle buraya bastığınız zaman bakın hiçbir şekilde tepki yok. Bu tepki olmasın istiyorum. Bu tepki olmasın istediğim için de bir tane akünün eksi kutbuna şey aldım. Ee, Temu'dan.
Kesici. İşte o gösterdiğim kesiciydi. Ben kesiyorum, öteki aküye geçiyor. Öteki aküye geçince öteki aküye de bir kesici almam gerekti. Hayır dedim, ben en azından şimdilik bunu yapmayacağım. Buraya e, kablosunu söküp takıyorum orada. <laughs> Yapacak bir şey yok. Yani ben tekneyi terk ettiğim zaman teknede aküler e, kesinlikle sisteme elektrik vermiyor. İçeriden şey yapmıyor. Ha bir de ne yapıyorum? Çok sıkıştığım zamanlarda işte şu güneş panelini buradan dışarı çıkartıp buraya koyup güneş panelinden de e, servis akümü yani şarj yapabiliyorum. Ama şöyle bir durum oldu. Şu gördüğünüz canavar yüz on beş beygir kırk amper şarj var. Bir yarım saat kırk dakika yol yapıyorum. Aküyü fullüyor. Dolduruyor. <laughs> Gerçekten mutlu oldum. Yani daha önceki tek, otuz beygir ve altmış beygir motorlarımda bu eksik kalabiliyordu. Çünkü sanal çapayı bu akülere bağlıyordum. Ee, e, şimdi ben sanal çapayı daha önceki tecrübelerimden dolayı ayırdım. Öne bir akü koydum. Gel gelelim bunların da şarjı bitmez oldu. Ben ne bileyim bu kadar güçlü bir makineye sahip olunca şarjda sorun yaşamayacağım. Yol yaptığım zaman hemen şarj olacak. Ha, yol yaptığım zaman hemen şarj olacak dediğime bakmayın. Benim kadar e, ben sık kullanmıyorum. Yani her gün balığa çık. iki üç günde bir balığa çık. O zaman tabii ki yetmeyecek. Tabii ki güneş paneli burada çalışmak zorunda. Tabii ki akümü ayırmak zorundayım. Arkadaşlar e, dönüp dolaşıp biliyorum teknenin size anlattığım şeylerini anlattığımı düşünüyorsunuz ama gözden kaçabiliyor. Her hafta YouTube'da videolar geriye doğru gidiyor. Ben ara ara gene böyle paylaşımlarımda bunları anlatacağım size. Teknenin hala memnuniyeti üst safhada. Alt tarafı çakamoz, kekamoz, siz ne derseniz oldu. Neyle temizledim biliyor musunuz? İşte bununla temizledim. İnanılmaz temizledi ve gıcır gıcır yaptı. Ama şunu da söyledim. Anıl, Anıl kardeşim biraz önce işte arada dedim ya, onunla konuştuk. Abi çıkartsaydın dedi. Bir benzin istasyonunda bir şöyle sıcak bir, e, araba yıkama makinesiyle bir vursaydın dedi. Ha dedim vallahi var ya. Hiç aklıma gelmedi. <laughs> Neyse canım, dalıp çıkıyoruz, spor oluyor. En azından birazcık şu göbeği veririz. Bir de en son bakın şunu, şu var. Şu ayak olayını yaptırdım. Ha, ayak olayını <laughs> yaptırdım ama ben teknenin koltuğunu bile kullanmıyorum ya. Vallahi yemin ediyorum bu şekilde ayakta kullanıyorum. Bu şekilde kullanıyorum. Böyle gidiyorum. Garip oldu biraz ama olsun. Böyle gidiyorum, şey yapıyorum. Bu koltuğa bindiğim zaman da şöyle ayağımı dayamak için çok güzel oluyor. Yani çok kullandım yani şey olarak. Bunu da Viyaboat'a yaptırdım. Bak daha hiç pas görmedi. Çünkü üç yüz on altı krom.
Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Saygılar, sevgiler. İnşallah video, e, yorumlarda görüşürüz. Beğenip abone olmayı unutmayın. Müthiş bir görüntüyle sizi baş başa bırakıyorum. Biz dalgalarla uğraşıp buralara geldik az önce ama gene böyle. Az sabretsek keyifli bir şekilde şuradan giriş yapacakmışız. Sizi seviyorum.